Arkadaşlar Rasyonel Yatırım kanalından tekrar merhaba. Hisseleri full analiz başlıklı oynatma listesinin içerisinde yer alacak olan hisselerimizde bu sefer e, HATSN, KUZEYBORU, CMENT, SOKE, Elit ve Şeker Yatırım Menkul Değerler var arkadaşlar. İlk olarak Hatsan'dan başlayacağız. Arkadaşlar bu arada yeri gelmişken bu kadar analiz yapıyoruz. Full analiz yapıyoruz. Takas, temel, teknik ne varsa süpürüyoruz yani. Eee Like atıp kanala, kanala abone olup bir paylaşım yapıp arkadaşlar arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok iyi olur kanalın büyümesi için. Bu da sürdürülebilirlik açısından önemli yani arkadaşlar. Şu anda Hatsan'a baktığımızda bu arada yeri gelmişken e, onu da belirteyim dedim. Mutlaka abone olun kanala. Arkadaşlar e, HATSN görmüş olduğunuz gibi e, günlükte trend negatif ama yani iki tane yeşil mumu var. E, şu altta iki tane görüyorsunuz. E, buradan kırılım hareketi yapabilir. Stokastik R S I yukarıya doğru baş vermiş, mavisi kırmızıyı geçmiş görüyorsunuz. Tam şurada. E, yani günlükte trend e, dönebilir. İki günlükte de dönmek üzere gibi görünüyor Hatsan'da. Düşeni kıran yaparsa da harika yerlere gelir. Zaten bilanço da fena değildi. Birazdan bilançoya da geçeceğiz. Şurada e, bu arada elli dört liralar e, bunun e, destek noktası diyebiliriz. Ama altta bir destek daha var. Onu da gösterelim. Şöyle e, bir çizgi çizelim arkadaşlar. Evet, bir yatay çizgiyle şöyle bunun dibi yakın vade bu arkadaşlar. kırk iki lira. Bu da sağlam bir e, ne olur arkadaşlar, destek olur. Bunun da altına iniyorsa artık zaten çok da bir takip etmeye gerek yok bunu artık. Teknik seviyeler kısaca bu şekilde arkadaşlar. Ee, tabii oradan buraya kadar çok da uzun bir stop loss aslında. Uzun vadeciler için konulmuş bir şey. Zaten yüzde yirmilere tekabül ediyor. Hatta yüzde yirmi beşlere arkadaşlar. Şimdi sözü fazla uzatmadan direkt geçelim arkadaşlar. HATSN temel analize bakalım. Evet, bilanço yedi yüz milyondan yedi yüz yirmi beş milyona çıkmış. Ee, son dönem bilançosu iki bin yirmi üç son çeyrek. Arkadaşlar öz kaynaklar artmış. Sağ taraf güzel. Duran varlıklar artmış. Dönen varlıklar artmış. Bo-, finansal borcu sabit kalmış gibi bir şey. yedi yüz altmış üç milyon. Yani karı kadar borcu var arkadaşlar. Yani bu çapta bir firma için bir şey değil. Alanında da neredeyse borsaya açıklık anlamında tekel F K on yedilere düşmüş. Piyasa değeri bölü defter değeri dörtlerde. Satışlarda bir istikrar var görüyorsunuz. Ee, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, on iki. Yalnız yani bir artış yok. O üzücü. Demek ki yani yeni iş gelmiyor arkadaşlar. O kötü bir şey.
E, brüt kar marjı görmüş olduğunuz gibi düşmüş. E, FAVÖK marjı düşmüş. Net kar marjı artmış. Cari oran bir on sekizden bir yetmiş altıya çıkmış. Bu güzel. Kaldıraç oranı düşmüş. Bu da çok güzel. Borç bölü öz sermayede kaldıraç oranı biliyorsunuz. Bunu eğitim videolarında anlatmıştık. Zaten eğitimle ilgili de bir liste var. Oradan bakarsınız. Kaldıraç oranının, oranının azalıp öz cari oranının artması, kaldıraç oranının düşüp cari oranının artması harika bir şey. Yani şunla şu harika bir şey. Öz kaynak karlılığının düşmesi kötü. otuz yedilere kadar düşmüş ama bu haliyle bile güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi likit oranlarına bakalım. Likit oranlarında evet bir istikrar var mı? Var. bir doksan beşten bir yetmiş altıya. Yani arkadaşlar bu iki bin çeyrek çeyrek gösteriyor bu. Hafif bir kırılım var ama genel trend yukarı doğru görünüyor arkadaşlar. Kaldıraç oranına bakalım. Borçluluk seviyesine. Evet. Borç oranı evet. Finansal borç oranı yüzde on beşlerde harika. Ee, kaldıraç oranı da yüzde kırk üçlere düşmüş. Borç bölü öz sermaye oranı. Bunu zaten eğitimlerde söylemiştik. Ee, aşağıda zaten açıklamalara koyuyorum. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Evet, buradan güzel gördük. Yani bir istikrar da var gibi görünüyor. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları arkadaşlar görüyorsunuz iki bin yirmi üç hep ilk çeyrekte bu da düşüyor. Bir Türk borsa klasiği olarak. Yani görüyor musunuz? bir nokta iki milyarlardan on yedi milyona düşüyor. Ne kadar korkunç bir düşüş. Ama sonra toplayarak gidiyor. Bir istikrar da var. Yani bu istikrarı sürdürmesi önemli. Güzel bir istikrarla giderse çok iyi yerlere gelir arkadaşlar bu hisse. Şimdi takaslarına bakalım. Takaslarda vakıf yatırım var. Ziraat var. İş Bankası var. Yani zaten vakıfla ziraat devlet, yani devlet yüzde otuzundan fazlasını almış. Yanına bir de iş yatırımı ekleyin. Yani dağınık bir tahta. Yani toplu mal değil ama güzel yine de. Akışlara şey karnesine bakalım. Evet, karnede de görmüş olduğunuz gibi yani güzel, fena değil. Ee, beş bölü altı, beş bölü altı büyüme, borçluluk güzel. Karlılık biraz düşük. Evet, zaten geçen sene aynı karı yazmış. Onu biz de söylemiştik arkadaşlar. E, fon pozisyonlarına bakalım. Evet, ne var? Albaraka Türk var. Başka kim var? A bir portföy var. Bir de iş yatırım var arkadaşlar. Yani güven verici portföy, portföy yani fon yönetim şirketleri de yavaş yavaş girmeye başlamış. on üzerinden ben bu hisseye yedi veririm arkadaşlar. Hemen hızlıca Kuzeyboru'ya geçelim. Kuzeyboru üç günlükte trend negatif. Günlükte de negatif. Hatta salmış çayırı aşağı doğru gidiyor. Bir yeşil mum yapmış küçük. Ee, en son cuma kapanışta. Bu arada temettüsü varmış. Temettüsü de yirmi sekiz Haziran'daymış arkadaşlar. Biz şunu bir düzeltelim. Şu Fibo'yu biraz daha aşağıya doğru verelim. Bakalım yani daha ne kadar düşecek. yetmiş dokuz lira dip midir? yetmiş dokuz liradan stop loss'la kısa vade e, beklenilebilir arkadaşlar. Bir de şunu ters Fibo yapalım. Bakalım bunun maksimumundan minimumuna doğru indiğimizde Fibo sıfır nokta altı yüz on sekiz nereye denk geliyor arkadaşlar? E, buradaki ölçümün amacı da arkadaşlar şu. E, yani Düşüşteki destek noktalarını iyi görebilmek. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şimdi de oraya bakacağız. Şöyle kaldırdık, verdik. sıfır nokta altı yüz on sekiz doksan dokuzlarda. Yani onun bir altında şurada yetmiş üçler var arkadaşlar. yetmiş üçe kadar iner mi? İnebilir. Yani şu hareket de olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani burada fırçamız vardı. Nerede? Burada. Yani şu hareketi de yapıp gidebilir. otuz dokuza kadar da iner mi? Halka seviyesinin altına da iner mi? Olabilir. Sonuçta yani dibin dibi borsada her zaman vardır arkadaşlar. Ee, ama genel olarak son bilançosu fena değildi yani. Onu net hatırlıyoruz. Bu arada yani şuradan da bir düşeni kıran yapsa on numara olur. Günlükte de zaten negatif trend, anlatmaya gerek yok. Uzunca bir zamandır günlükte, üç günlükte trend negatif. Yani kısacası Kuzeyboru böyle arkadaşlar. Yani e, tepeden ne kadar uzakta diye bakacak olursak da tepesinden şu anki olduğu seviyeye kadar zirveye yüzde elli sekiz uzaklıkta. Ciddi bir soğumaya vermiş kendini. Hat, e, Kuzeyboru arkadaşlar. Evet, Kuzeyboru'dan devam ediyoruz. Şimdi e, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buna ben bir yıldız koyayım. Güzel bir bilanço ama yani net dönem karı artmamış fazla. Ee, öz kaynak artışı çok güzel. Ee, sağ taraf güzel, sol tarafta fena değil. Esas faaliyet karının artması çok güzel. Satışların artması harika bir şey. Demek ki yani e, bir talep var yani. Güzel. F K'da otuz yedilere düşmüş. Yani e, F D bölü F A V Ö K on altılarda. E, brüt kar marjı artıyor. E, F A V Ö K marjı artıyor. Net kar marjı azalmış. Ona çok bakmıyoruz zaten. Cari oran artmış. Evet, yani birlerden ikilere gelmiş. Bu harika bir şey. Demek ki borcunu ödüyor. Buradan da kaldıraç oranının da düşüşünden ciddi bir borç ödeme olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan likit oranlardaki istikrara bakalım. Harika yani. E, likit oranlardaki istikrar da iyi. Cari oran artıyor, likit oran artıyor, nakit oran artıyor. Nakit oran sıfır nokta dokuz bu arada. Keşi güzel. Yani e, güzel. Kaldıraç oranına bakalım. Borçluluk seviyesi de giderek düşüyor. Toplam borç yani finansal borç oranı yüzde on sekiz nokta kırk birlerde. Kaldıraç oranı da yüzde otuz dörtlerde arkadaşlar. Gayet güzel. Nakit akım tablosuna bakalım. Nakit akım tablosu ne diyor? Evet, harika. Yani giderek işletme faaliyetlerinden nakit akımı artmaya başlamış. Bu da güzel bir hikaye. Ama yalnız şunu da söyleyeyim. Yani ilk çeyrekte bu düşebilir yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi biraz da e, takaslara bakalım. Takaslarda mal toplumu yok. Mal dağınık arkadaşlar. E, fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarından kimse almamış. Karnesine bakalım. Karne de gayet güzel. on üzerinden kaç veririm? on üzerinden sekiz buçuk veririm. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi çimente geçiyoruz. Çimente evet. Yani görmüş olduğunuz gibi anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Dirençler, destekler Fibo'da gayet güzel çalışmış. Yani şuraya çarpmış altı yüz yetmiş ikiye. Şimdi üç yüz doksan iki destek olacak şekilde takip edilebilir arkadaşlar. Yukarıda beş yüz otuz iki ve altı yüz yetmiş iki bizim dirençlerimiz olacaktır. üç günlükte trend negatif. Günlükte de zaten negatif.
Biz genelde üç günlükte bakıyorduk biliyorsunuz. Orta, orta uzun ve kısa vade sayılır. Yani yerine göre, dönemine göre, e, görece nispeten diyoruz arkadaşlar. Kişisine göre değişir bu orta vade. Ee, evet, şimdi Ciment, Çimentaş, İzmir Beton, İzmir Çimento Fabrikası. Ee, evet, bilançosuna bakıyoruz. Son dönem bilançosu gayet güzel. Yani net borcu net borcu da azalmış. yüz seksen iki milyondan bir milyona düşmüş. Yani yüz seksen yedi milyondan harika. Satışları artmış. Favökü artmış. E, tek başına. E, FAVÖK marjı artmış. Brüt kar artmış. Net kar artmış. Cari oran bir yirmiden bir doksana artmış. Kaldıraç oranı azalmış. Bu da güzel bir şey. Yani öz kaynak karlılığı düşmüş biraz. O üzücü. Likit oranlara bakalım istikrarına. O mükemmel. İstikrar on numara arkadaşlar. Çok istikrarlı. Bakın nakit oran sıfır altmış üç. Likidite oranı bir kırk beş. E, cari oranda bir doksan. İstediğimiz seviyelerin üzerinde. Buna da zaten eğitim videolarında bahsetmiştik. Yani aşağıda e, açıklamalara koyacağım, bakarsınız. Nakit akım tablosuna bakalım. Nakit akım tablosu yüzde sekiz yüz artmış. Yani çılgınca bir artış. bir milyarlara ulaşmış. Yani bunun yolu bayağı var yani. Dolmuş buralar zaten daha da dolar gibi görünüyor arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi kesinlikle değil bu arada. Ee, takaslara bakalım. Takaslarda mal bayağı bayağı toplu. Garantili adam almış yüzde doksan altı duruyor. Zaten toplu mal gider gitti de zaten. Yani iki yıl önce ben bunu takip ettiğimde bu fiyatlarda değildi. Fonlardan girebilen yok zaten, e, gözlem piyasa öncesi pazarı arkadaşlar. E, karnesine bakalım, gayet güzel. on üzerinden dokuz veriyorum ben bu hisseye. E, uzun vade. Eğer krediler de artarsa inşaat sektörünün de canlanmasıyla çok daha ilerilere doğru gidebilecek bir hisse. Şimdi Söke'ye bakalım. Söke Değirmencilik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, Ulusoy'un bir şirketi. Arkadaşlar e, satışları gayet güzel ama son dönemde trend negatif. Yani e, görüyorsunuz. Yani marketlerde görürsünüz Söke onu zaten. Anlatmaya gerek yok. Bir şuralardan bir düşeni kıran yaparsa R S I combo yukarılara doğru gider. Şu anda destek, son destek noktası on dört lira elli kuruş. Daha da altına salar mı? Salabilir. Yani şuralardan ben şu çizgilerimi koyayım yine yani. E, takip edilebilir. Şuralardan da şöyle koyabiliriz. Mesela şunun altına bir tane daha. Yani buralardan takip edilebilir yani ama sıkıntı da yani açıkçası. Biz şimdi bunun temeline bakalım. Takaslarına bakalım. Söke Un'un. Evet, Söke Değirmencilik, Söke Un. Evet, net dönem kardan kardan zarara geçmiş. E, son çeyrekte.
Öz kaynakları biraz artmış. Sağ taraf fena değil ama sol taraf kötü. Satışları biraz artmış. FAVÖK'ü aynı yerinde sayıyor. Faiz, amortisman, vergi öncesi karı. F K'sı N A zarar yazdığı için. P D bölü D D iki kırk üç fena değil. Brüt kar marjı düşmüş. FAVÖK düşmüş. Net kar marjı düşmüş. Burada sevindirici iki şey var. Birincisi cari oranın artması. İkincisi de kaldıraç oranının düşmesi arkadaşlar. Geride ne varsa düşmüş zaten. Evet, başka buradan likidite oranlarının istikrarına bakalım. Çok istikrarlı olduğunu söyleyemeyiz. Kaldıraç oranlarının istikrarına bakalım. Evet, borçluluk seviyesi azalmış. Ama yani, e, zaten yeni halka arz olmuş bir şirket sayılabilir. E, evet, işletme faaliyetlerinden nakit akışları da bayağı bir oynak. E, bunun peki takasına bakalım. Takası da dağınık. Fon pozisyonlarına bakalım. Sadece bir fon var. Yani açıkçası ben buna on üzerinden beş veririm yani. Hiç de hoşuma gitmedi. Açıkçası ben buna kırmızıyı da basarım. Elite bakalım. Elit'te de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir paraşütlü bir paraşütlü mü paraşütsüz mü artık trend şöyle pozitife sarmış üç günlükte, üç günlükte negatif şu anda. otuz liralardan kendine destek bulmaya çalışıyor. Yani inanılmaz diplerde şu anda R S I stokastik, R S I, R S I combo buralardan düşeni kıran vermesi lazım artık. Ne zaman verir bilmiyoruz. Biraz daha yatayda gidip yukarı doğru da sarabilir. E, dolar bazlı girdisi de olabilen bir şirket. Döviz bazlı diyeyim daha doğrusu. Yani bu trendi pozitife döndüğünde takip etmek lazım. Pozitif olduktan sonra da üç günlükte yukarılara doğru çıkabilir. Zaten Fibo'nun tepesi şu pozisyona göre iki yüz yirmi üçü gösteriyor arkadaşlar. Ee, yani buradan daha ne kadar salar? Ee, yani bunun dibi otuz, daha da dibi yirmi iki. Dibin dibi de her zaman vardır. Ona göre takip etmek lazım yani. Evet, bir de e, elit, elit gıdanın natürel ürünlerin bilançosuna bakalım. Zarardan kâra geçmiş e, son çeyrek iki bin yirmi üçte. Öz kaynakları artmış. Sağ taraf fena değil. Yani fena değilin de fenası gibi biraz. Fena değil diyelim yine de. Satışları biraz azalmış. FAVÖK azalmış. Net kar artmış geçen döneme göre. Kâra geçmiş. Yani F K'sı otuz şişik. Brüt kar marjı azalmış. Yine de iyi ama yani net kar marjı artmış. Cari oran iki yetmiş altıdan iki on dokuza düşmüş. Kaldıraç oranı artmış. Borçluluğu artmış. Yani şunları gördükten sonra artık yani çok da bir analiz yapasım gelmiyor. Yani açıkçası istikrar fena değil ama likit oranları kötüye doğru gidiyor. Nakit oran yine de iyi. Nakit oranı da kötü bunun yani. sıfır nokta sıfır dokuz istemediğimiz bir oran. Biz bunu kaç istiyorduk? Eğitimi alanlar bilir. Zaten videolarda da var.
Yani sıfır iki istiyorduk. Maalesef uygun değil. Yani e, nakit akım tablosuna bakalım. Nakit akım tablosunda sadece bir iyileşme var. Bu sevindirici. Nakit akışı iyi. Demek yani yatırımları var. Nakiti yönlendiriyor bir yerlere demek ki. Öyle anlaşılıyor arkadaşlar. Takaslara bakalım. Takaslarda dağınık arkadaşlar. Yani iş yatırım topluyor ama yavaş yavaş belli yani. Ee, gibi görünüyor ama tabii yani uzun vade tekrar kontrol etmek lazım. Fon Fonlara bakalım. Kim varmış fonlardan toplayan? E, Elit'i, e, Hedef Portföy varmış. Al, İstanbul Portföy varmış. Garanti varmış. Bir de Albaraka varmış. Bir de karnesine bakalım. E, karnesi de öyle pek iç açıcı değil. Sadece borçluluğu düşük. Yani kaç veririm Elit'e? on üzerinden altı veririm yani arkadaşlar. Evet. Yeni arz olmuş güzel ve güzide şirketlerden Şeker Yatırım Menkul Değerler Şirketi. Görmüş olduğunuz gibi sert hareketler olabiliyor. Lot sayısı azdır muhtemelen. Temettü de vermiş yeni arz olmasına rağmen. Mart'ın yirmi, yirmi dokuzunda temettü vermiş arkadaşlar. Ne, ne güzel bir hisse ya. Vallahi yeni arz oluyor adam temettü veriyor. Daha ne olsun arkadaşlar. Yani şu anda baktığımızda trend günlükte negatif arkadaşlar. Yani zirvesinden yüzde kaç aşağıda? Yani dirençler destekler çalışmış görüyorsunuz. Ee, yani yüzde otuz bir aşağısında. Yani şuralardan zaten on lira doksan dokuz kuruşlardan des-, dire-, desteğe tam gelmeden gitmiş zaten yukarı doğru. Ee, şu anda da on yedi seksen altıyı tekrar kırmayı deneyecektir. İki tane güzel yeşil mumu var. Bunlar da güzel şeyler. E, alttan bakayım yani. Alttan da R S I, stokastik R S I yukarı doğru kırıyor. M A C D yukarı doğru kırmak üzere. E, kullandığımız algoritma Lazy Bear'ın. Lazy Bear'ın algoritmasına göre de yeşil nokta verecek yani. Öncü sinyal diyorduk biz bu yeşil noktalara biliyorsunuz. Benim eski takipçilerim bunu çok iyi bilir. Yani yukarı doğru bir hareket var yani. Şuradan çatallanma var. Düşeni kıranlar var. Yani üç günlükte de baktığımız zaman yavaş yavaş hareket, e, olabilir yani arkadaşlar. Zaten şurada yatayda bayağı bir gitmiş, bezdirmiştir. Yani otuz beş liralara kadar gidebilir Fibosu da tabii yani uzun bakmak lazım yani. Yani güzel yani ben beğendim teknik açıdan. Ee, bu trend de pozitife döndüğünde güzel yerlere gelebileceğine inanıyorum. S K, e, Şeker Yatırım Menkul Değerler. İş menkul değerlerden sonra güzel oldu yani böyle bir hissenin borsamıza girmesi. Ben sevindim açıkçası. Zarardan kâra geçmiş, öz kaynakları artmış. Sağ, sağ taraf güzel, sol taraf e işte fena değil. Yani net karı satışları biraz azalmış. FAVÖK artmış, bu güzel bir şey. Net karı artmış, bu güzel bir şey. F K otuz üçlerde, P D bölü D de iki altmış yedi. Brüt kar marjı yani sıfır altmış birlerden bir otuz dokuzlara çıkmış. FAVÖK marjı artmış, net kar marjı artmış. Cari oran bir on dörtten bir kırk ikiye çıkmış. Yavaş yavaş kendini topluyor öyle görünüyor. Kaldıraç oranı yüzde seksen ikilerden, yüzde seksen iki nokta yedilerden yüzde altmış birlere düşmüş. Öz kaynak kar, karlılığı artmış arkadaşlar. Hisse kendini toparlıyor. Demek ki halka arz bunlara yaramış arkadaşlar.
Likidite oranlarına bakalım. Likidite oranlarında daha ciddi bir istikrar olmaya başlamış. iki bin yirmi iki altıncı ayından şimdiye kadar güzel. İlk çeyrek biraz düşebilir. Nakit oranı düşmüş. O kötü ya işte. Ama yine de istediğimiz seviyede yani sıfır ikinin üstünde. Likit oranda bir kırk iki, sıfır sekizin üstünde istiyorduk biliyorsunuz. Eğitim alanlar biliyor. Cari oranlar da bir kırk iki işte istediğimiz seviyeye yaklaşıyor da yani arkadaşlar. Buralar neye bakalım? Takaslara bakalım. Takaslardan mal toplumu değil yani ama tahtada maşallah ana baba günü gibi yani. Herkes var yani. Maşallah. Bir ben yokum orada. Neyse yani bu ben yokum derken yani almadım anlamında değil ya da aldım anlamında. Al sat tut tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Fon pozisyonu yok içerisinde. Karnesine bakalım. Karnesi de fena değil. Borçluluğu biraz kötü yani. Ama altmışlarda o bir dahaki e, bilançolarda ellilerin kırkların altına düşecektir. Ona inanıyorum. Büyümesi de artacaktır ona göre. Karlılığı zaten güzel. Ben buna on üzerinden yedi nokta dört veririm yani. Güzel hisse. Beğendim. Kısacası böyle arkadaşlar. yedinci bölümden sonra sekizinci bölüme geçeceğiz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bizi desteklemeyi mutlaka ihmal etmeyin arkadaşlar. Buna da ihtiyacımız var. Bir sonraki videomuzda Ataköy Patates, Göknur, Göknur Gıda, Safkar, Oyak, Oyak Yatırım Menkul Değerler, e, Tabdi Oksijen Özel Sağlık Hizmetleri ve Eksüm Gıda'yı ele alacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.